Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Miramar'da One Man Squad oynuyoruz efendim bugün. Biliyorsunuz Miramar videolarını severiz. 1-2 gündür Miramar atmıyoruz arkadaşlar. Bugün şöyle bir bot kill ile beraber bir başlayacağız. En az 15 kill, en az da 3000 hasar hedefimiz var. Güzel bir maç çıkarmaya çalışacağım. Haydi bakalım, herkes hoş geldi. Bir bot sesi daha var. Ona diğer taraftan gibi gelmişti sesi. Aynı bölgede ikinci killimi aldıktan sonra şöyle bir pikado yapalım ama uçak da geliyor, airdrop da olabilir. Hangisine gidersek artık, hangisi yakına düşerse. Bakalım drop yakın atacak mı? Planladığımızdan daha iyisi oldu. <laughs> Airdrop'u Pikado'nun içine attı <laughs> arkadaşlar. Lan böyle enteresan bir olay denk gelir mi ya? Lan ben de Pikado'ya gelecektim. Oo, çatılarda dolu. Harika. <clears throat> Lan canım durduk yere gidiyor. Adam ateş ediyor, canım gitmiyor. Arabadan iniyorum, bug'a giriyor karakter, can gidiyor. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Şimdi arkadaşlar boost'umu ve canımı fulllediğime göre kardeşim gösterirsen yerim. Aha şu atladı. Let's go bebeğim. Gladyatör kardeşimizi havada yakaladık arkadaşlar. Aşağı düşemeden öldü rahmetli. Şimdi ondan AUG A3'ü alacağım. AUG 3X susturucumuz, her şeyimiz tamam. Arabamızı alalım, bir rotasyon atalım, otele geçelim. Şu arkadaki L bina var ya büyük, oraya geçeceğim. Aa, bir daha geldi. Şunu da çekelim de şöyle, ne olur ne olmaz. Susturucuyu takalım, AUG susturucuyla güzel kardeş. Böyle kendi kendine güzel değil. Abi soldan bir tane adam koşuyor. Bot da olabilir, adam da olabilir. Yeni drop da buraya düşmüş. Bunu hiç görmemiştim. Şimdi böyle arabayı bir tepenin ardına park edeyim de pişti olmayalım adamlarla. Bu da bana doğru geliyor zaten. Şunu bir çek. Şimdi bu içerideki adamların drop'a oynaması gerekiyor arkadaşlar. Ay. Evet, drop'a da iyice yaklaştım. Aha arabada geliyor. Vallahi geliyor. Kardeşim gel. 1, 2. Aa, mini çok geç aldım elime ya. Açıkta bayılanlar ölür kardeş. Yani bu oyunun kuralı budur. Maalesef öyle arkadaşlar. 2 kill çektik. Mükemmel bir sprey attık. 2 rakip kaldı. Aslında onlar da kaldı denemez. Yani yarılarını bıraktılar da. Şimdi onları daha dikkatli arkadaşlar oynayarak. Onları da çekmem lazım. Oo, açık mı yapıyor biri? Lan ne alaka? <laughs> Adamlardan bana doğru bot koşuyor. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Olmamalıydı. Bir tanesi köşeden, bir tanesi de sağ taraftan. Kapılarını açalım şöyle. Arkadaşlar bu adamları uzaktan baymak çok önemli.
Ay, arabayı çekecekti. Neredeyse patlıyordu be. Bak inceden gene gelmeye başladı. Oo, bir baygın çok iyi. Diğeri geçecek aradan. Sağ taraftaydı. Geçti mi? Rushlayabilir miyiz? Bence rushlarız herhalde ya. Bak gene göstermeye başladı. Oğlum, buggy de var yanımda. Eğer bayılırsanız bu sefer direkt geleceğim üzerinize, haberiniz olsun. Oo. Çok ince gösteriyor lan. Woo! Aa, şimdi geliyorum kardeş. Pro beyefendi, hemen sizlere doğru ufak bir rush atıyoruz. Bir tane de yapay zeka mı var? Evet. Onu da çekeriz. Bunları da çekeriz. Çekmeye çalışırız. Lan orada değilim. <laughs> Ay, Allah cezanızı vermesin kardeşim ya. Ben nereye sıkıyorum, sen nereye kavruluyorsun? Bu maç var ya, iyi free kill topladım ha. 12 oldu. Yani güzel oldu. Ama çok da free var yani. En az yarısı free bunların. Free dediğim yapay zeka falan yani bak. Şunlar yani. Şu amip karakterler var ya bu arkadaşlar. Drop'u aldırtmamıştık. MK17, MK12 mi? Neydi lan bu silahın doğrusunu unuttum. MK var işte arkadaşlar. Bu maç 3. ya da 4. airdrop'u açacağım. Şöyle geldim. Biraz geç kaldım. Zaten adamlar da gelmiş. Şaşırmadım açıkçası ya. Geç kaldım çünkü. Geçiyor. Bir mermiye daha ihtiyaç. Oo, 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 oo. 4 tane yedi lan. Yetişebilir miyim ki acaba ya? Şöyle sol tepesine çıksam. Durmuş olması lazım çünkü adam 4 mermi yedi. Can doldurmadan yola devam edemez. Ama yetmiş gibi görünüyor sanki. Evet. Şimdi gel o adamı bu Miramar'ın kanyonları arasında bulabilirsen bul. İşaret bile yok. Bir şey değil mi? Bu drop değil. İşaret fişeğiymiş arkadaşlar. Ve önümde duruyor şu anda. Şu an bir görüş alamıyorum ama bu bölgede ya maksimum 2 kişi vardır. Çünkü küçücük bir bölge. Şöyle soldan arkalarına doğru geçeceğim ben bunların. Yani biraz daha arkadaşlar farklı açılar deneyeceğim de bu adam burada olmalıydı oğlum. Gelirken gördük ya. Allah Allah. Ben bir şey diyeyim mi? Bu adam arkaya pusmuş. Bak. Bana bakıyor. <laughs> Lan Çernobil. Sen bana bakıyorsun, ben de sana bakıyordum be kardeşim ya. Bakışlarımız buluştu oğlum.
Ramazan Ramazan adamla ufaktan bir aşk yaşadık arkadaşlar. Ses seda yok gene bak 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 bak. Lan öyle bir kaçıyor, kaçıyor ki. Ben bunu zaten dropta da yakalayamadım az önce. Neyse onun bir lootuna bakalım. Zaten 7 tane kalan var arkadaşlar. Son 7 kişi. Onları öldürüp inşallah güzel bir win almaya çalışacağız. 14 tane kill var. Ya işte idare eder. Bugün kill çok iyi değil. Şimdi bu arkadaşta ne var? Drop'tan ne aldı acaba? AVM var. Tüfek olduğu belliydi zaten bir tane. Şunu atalım. Kompu kullanmayacağım. Bence AUG kullanıyorsanız arkadaşlar susturucu, yani oyundan zevk alma anlamında çok güzel. Bu arada videomuzu beğenen, paylaşan, o ücretsiz butonlarla destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Son 7 tane rakip. Şuradan bir jip geliyor. Patlatma şansım var mı? Taklam attı. Lan yere attı adam. Şöyle yapacağız. Bu adamı öldüreceğiz ya da şu tepecikten öldüreceğiz. Yani bu adamı salma durumumuz yok. Bu kill'i istiyorum. Bak yukarıdan da Win 94'lü geldi gene. Lan bu Miramar'dakiler değil ha. Kar kullanmıyorlar, Win 94 kullanıyorlar. Soldaki arkadaş ne yapıyor kardeş? Aha <laughs> Lan deli! Oğlum son circle gelmiş, alan dışında loot yapıyorsun. Deli misin, divane misin Latin ya? Vallahi bu Latinler de neyse bir acayip oluyorlar. Arkadaşlar tepeler bizden sorulur dedik. Tepeye rushladık. Yani şöyle kalan sayısı 3 gösteriyor. Çabuk eksildi sayı burada. Ya burada bir yerde adam olması lazım. Şurada bir drop var. Sol tepe olabilir, sağ aşağı olabilir. Yani iki tarafta ihtimal dahilinde aynı takımda olabilirler, ayrı da olabilirler. Burada bir efsane mini spray atan biri var. Yalnız biz de fena değiliz. Bu bir kişi. Şimdi takım arkadaşı ya da diğer oyuncuyu bulmam lazım. Tepeye de bakıyorum. Tepedeki aha 1094'lüyü gördüm, o yukarıda. Baya uzakta. O gelene kadar. Şöyle. Lan bu mermiden umutluydum. Evet, şimdi yukarıda bir kişi kaldı. Aşağı loot'a geçmeye gerek yok. Easy game, easy win ve let's go arkadaşlar. 17 kile winimizi aldık. Arkadaşlar açıkçası çok zorlandığımız bir maç olmadı. Bir tane tam squad yok ettik. 17 kill, 2670'de hasarımız var. Güzeldi, en azından videosuz geçmeyelim. Salı günleri okuldayım. Hani bugünleri de videosuz geçmemek bağlamında sizlere güzel güzel videolar yine çıkarmaya çalışıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenen, paylaşan herkese, YouTube'dan abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.
I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace Rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Kanka adam
Sağa
Önümüzden gidiyor.
önümde arada.
Bir baygınım var benim sağdan.
Şurada.
Enemies ahead!
Burada adam.
Gül ne yapıyorsun Gül?
Çatıya çıkmaya çalıştım da olmadı ya.
Gel gel, oradan kayıyor sürekli. Adam kaldırmış onu.
Arkaya gidiyor.
Bunun arkasında, bu binanın arkasında. Üst katı çıkıyor. Oynamam bir.
Helal.
Helal kanka.
Burada bir daha vardı. Onu, of.
O bombayla bayıldım da adam bomba attı valla. Ay, öldürdüm daha doğrusu.
Adam öldü mü? Ona göre.
Gel arka.
Hayır.
Nereye? Yukarıda yukarıda kanka.
Öldü. Lan bu adam burada mıymış yarım saattir?
Ses vermedi çakal.
Manyakım. Bakıyorum ben şuna bir. Bu adam buraya başka bir yerden geldi bence ya.
Mama oynadım kanka. Yanındayım.
Bunlar
Olmayabilir yani. <laughs> Emin olamadım şimdi.
kanka adamlar. Bakayım. Yo.
Hadi oradan. <laughs> Hiç kağıtçı.
<laughs>
Bandajınız, kitiniz var mı?
Bakayım.
Gel bandajım var 9 tane.
Aa, burada bir.
Ha, bıraktım buraya.
Şey pardon.
Neredesin?
Adam bakıyor şurada. Yo o da botmuş.
Enemies ahead!
Nereden lan?
Kanka şu ev altında.
Enemies ahead!
Ha tamam. Üst kat balkon. O bile keyfinin peşinde ya. Sola geçti o sanki.
Bakayım.
Aynen. Ya senin sağına oluyor. Sağa geçti. Gördüm de geçtiği yeri. Ha, buraya gelmiş. Hoş geldin. Big Shadow ha. Dışarıdan görsen bot demezsin şu adama.
Muazzam.
Aha araba geliyor soldan.
Araba. Durdu kanka.
Durdu orada.
Soldan bakıyor.
Kaç kişi kanka?
Bir gördüm ben.
Biri baygın, birinde canı az. Ölmek üzere herhalde. Hatta ölmüş bile olabilir. Öldü değil mi? Okey. Oha lan.
Fişek attılar arkada.
Bir spreyde kaskı bu kadar nasıl yok edebilmiş ki? Üf. Mami sana bir şey göstereyim mi kanka? Gel gel.
Hı?
Gel de şunların haline bak.
Oha.
Bir spreydi ha. Bunu almışlar ama
Kanka almışlar
Almışlar.
şu
ama istiyorsan bak yelek vardı bak.
Ay, kitleri atayım ben sana da.
çöpleri alayım ben ya.
Al, al.
DBS var aslında, almamışlar. Sadece kaskeyle <laughs> kalmış.
Var.
Lan Cimri Mami.
Burası ooo kasıyor. Efendim kanka.
Nitro'ya bassana azıcık ya.
Kanka basayım.
Gül'de bizde petrol var.
Kanka sağ dolu. Sağ dolu.
Aa
Sağda araba var.
Sağda araç var.
araba, evet evet evet.
Adam var burada.
Adam da var, bize bakıyor.
Adam da var.
Burada duracağım.
Arabayı mı çekmiş o? İçinde duruyor. Kazara öldü.
Peki basmadık mı?
Basalım. Bir bomba saldım ben önden.
Arabayla yürüyoruz.
Devam.
Mehmet direkt bas Mehmet.
Devam devam. Çok yakın zaten. Sola geçmiş.
Sol ev. Bomba atacağım. Aa sağ var, sağ var.
Kapının arkasında. Ben aldım burayı. İçeride.
Bomba var.
Üst kat.
Üst kata çıktı. Üst kata çıktı bombalı.
Ahmet arkadan geliyor merdiven.
Kanka üst kat, ben aşağıdayım.
Bomba attım. Bomba attım.
Bomba attı, yukarıda bomba var.
Güm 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 güm.
Allah dur dur dur, bir iki tane var. Bir tane daha var. Heh tamam patladı.
Dojla sen onu.
Aa Mami öldü.
Beni kanka beni rakip öldürdü bombayla.
Evet ben onu bayarken bomba atıyordu çakal.
Sakin ol lan. Sakin ol. Tamam aldın kili. <laughs> Allah'ım ya. Oy.
Ya. Drop'u almışlardır onlar işte.
Kasıyor, bayağı kasıyor.
O zaman benzini sonra basayım. Aa, ateş var.
Aha. Açıktalar üst önümüzde.
Kanka buradan bir su yaparız var ya, bir squad öldü.
Açık da değil orası. Bak kanka öldüler şu an.
Helal.
Bastık bence.
Mehmet geldim. Bize mi bakıyor o? Aşağı iniyor.
Sis atıyor sanırım ama.
Yok yok. Direkt tepeye girersek alırız.
Mehmet direkt
Aynen. Hatta aşağıdakini alsak daha iyi olur.
Sisin içinden geçeyim mi?
Geçelim de. Orada bir şey yok. Burada burada.
Biri uçtu mu?
Lan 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 uçtum.
Burası bitti, bir de arabaya bakalım. Kanka bak orada kimse yok. E burada da kimse yok.
Allah Allah.
İki tarafta boş.
Allah.
Allah Allah.
Lan Mami nasıl uçtun öyle ya?
Kanka iyi bak.
<chuckles>
Ulan nasıl uçtun?
Ney Mami?
Loot yapıyordum ya.
Havada şey Spider-Man'in oku gibi atmışın da ağını yapışmışın, havada uçuyorsun gibi oldu birazcık.
Kanka adam geliyor şuradan.
Vuralım.
Bakayım.
Açık açık mı? Ha açıkmış.
Kanka bot bu ya.
Ha, sen alırsın onu ya.
Eyvallah Gül, teşekkür ederim, sağ olasın.
Hiç önemli değil.
Eyvallah eyvallah. Bak enerjileri almıyorsunuz. Ben görünce dayanamıyorum, topluyorum hepsini, sonra birikiyor işte.
Ya yeter 5 tane, ne yapacağım?
Ya acıktıkça içerim ben. Kanka alalım.
Cezayı alalım.
Hadi kazan vermiyorum.
Gel gel bize gel sen. Hadi bismillah. Alınmış mı bu? Yok alınmamış. Groza sevenine Groza var. 3 level yelek var.
Ha mermim yok.
Mermi 7.62 atarız ya.
Aa, benim yelek bir. Ben alırım.
Amanın.
Eyvah sıkıyorlar kanka. Siz çıkamayız buradan. Arabanın gel.
Groza kalmış yerde Groza.
Alırız ya. Adamları görebilirsin.
Biliyorum biliyorum.
Gördüm abi ben. Öldürüyorum.
Nerede Ahmet?
Bir dakika. O tarafta ağaçların arkasında.
Oyna oyna Mami oyna, ikimiz oynarız. Allah belanı be, iki teker al.
Kanka diğer türlü
Yo yo gitmez bu, gitmez, arka teker patlar.
kanka gider gider.
La bir kişi bir kişi la koşarak gitseniz gene alırsınız ya. 7 bir tane zaten. Acele etmeyin. Ne yapıyorsunuz? <laughs>
<laughs>
Ya sizin derdiniz ne moruk? Hadi basın da gidelim.
Gül sen arkada kal.
Gidin gidin. Tamam kanka bakıyorum ben.
Gül zaten çok fark yok koşmayla şey arasında. Arkaya kaçtı evlere doğru.
Bence de ben yan yana koşsak daha hızlı giderim.
Sağdan biraz Mami. Ama çok dik rampaya girme, geri geri gelir araba. Önden gitmeyebilir. Aa burada.
Helal. Hadi bakayım.
Öldü.
Gül seni son model motosiklet almaya geliyorum.
Ne bağırıyorsun lan?
Kankam var benim yanımda.
<laughs> Arıyorum.
<laughs> Vallahi tribünde gibi oynuyor bu maçı. Arkadan araba mı geliyor? Şu, bak motor gelmiş. Aa, evet, hayır gelmiyor, hareket ediyor lan. Mami dropta. Kanka arka tekerini aldık mı alırız onu.
Kanka yattım.
İki kişi indi. Sağdakinin canı çok az.
Kanka araba geliyor.
Araba da geliyor.
Arkada şurada. Arabaya vurdum.
Drop'takiler bayıldı, araba kaçıyor. Araba dönüp geri gelecek bence.
Bak şimdi karla nasıl vuracağım. Hop. Öldü.
Vallahi bir şeyler ateş ediyorum ama belli belirsiz.
Benim mermim bitti.
Birini baydım geri. Kanka drop'takiler geri kalkmış. Tamam drop'u temizledim ben. Soldan şuradan mermi geldi.
Ben bir tane aldım. Açıktaydı.
Öldü değil mi? Tamam bitti o zaman. Hepsi bitti.
Evet sisledi bak sisledi yo. Direkt ölmedi.
Öldürüldü yazıyor.
Bayıldı bayıldı. Ama bayıl bak koşuyor sise.
Mami. Dur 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 dur.
Sise koştu.
Götür Mami. Götür kanka. Kanka kulübeye kafa atsana lan böyle sert bir şekilde.
Aynen. Direkt öldü, kafa atacağım.
Adam sisin içindeydi en son dikkat.
Tamam. O Mami
Açıktı.
Ahmet burada.
yanımızda da. <laughs> Mami durman lazım. Kulübenin içinde de var.
Lan nereye gitti?
Vurdu bana. Vurdu bana vurdu bana.
Ahmet içeriye girdi lan.
Öldü mü?
Bak.
Ateş etmeyi kestim.
Ne oldu biliyor musun?
Oğlum bozulmuş bak.
Mami motorla Gül kulübenin duvarına çarptı. İçeri girdi.
He?
<laughs> Motorla içeri girdi.
PUBG'nin bug'ları.
Ay.
Adam içeri girmedi biliyor musun?
<laughs>
Buradan bir geldi. Abi çok iyiydi ya.
Ay.
Ama çok iyiydi ya.
Araba. Araba. Kanka araba gidiyor. Yediler biraz.
Kanka etkisi var. Etkisi var.
Benden de var. Bende. Gel gel. Biz hemen. Aa önümüzde dolu.
Allah tepe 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 onlara sıkıyor.
Mami ağaçların oraya git. Bizimkiler gelsin. Koş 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 kanka koş. Burada tepeye çıkma. Sağa doğru gitsene biraz Mami. Evde de var.
Böyle iyi mi?
Kanka burada dur. Burada dur. Lan motor sesi verme lan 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 gitme lan lan. Öldürecekler bizi. Sağa gel.
Kanka iyi izle şimdi.
Ya bizimkiler gelsin diye bekliyorum ben. Yoksa deriz de.
Araç yok ki koçu. Allah evden sıkıyor. Neredesin?
Mami bomba geldi. Oradan. Kulübenin arkasından.
Kanka göremiyorum.
Kulübede kulübede.
Toros'takiler sağda durmuş.
Bak Mars'a ateş ederken gel çıktı oradan.
Ahmet tepede.
Üf nasıl bir transfer o? Üçüncü çıktı vurdu. Mami öldürmesin be. Kanka hadi yaparsın. Hadi hadi oğlum. Helal Mami. Bir tut.
Kanka bizi kollamanız lazım.
Bir tutsana hayrına lan. Kanka burası burası.
Hadi Allah böyle.
Helal. Helal. Aşağıdaki evlerde kaldı 3-4 kişi. Belki de 2'dir.
Araba. Araba.
Tamam patlatırsın sen hadi.
Ne oluyor? Baga mı girmiş bu?
Ne la? Patladıysa bak bug'a girmiştir.
Araba sesi baga girmiş ha.
Patladıysa.
Evde adamlar vardı.
Şey.
Abi geliyor sağda.
Evet evet.
AVM var burada.
Al sen Mehmet. Al sen o.
Ha, araba bakıyormuş lan.
Ben M4'le oynayayım az bir şey. Araba geldi. Geldi geldi. Sağ üstten. Helal.
Evden baydım.
Ha, araba gidiyor o zaman.
Ben eve oynuyorum ha.
Lan arabanın sesi. Oğlum tam gidiyor gibi ya. Gül oraya rush atmadan oyna. Safe'de değil onlar.
Tamam. Tamam.
Yani kenarındalar. İki kişiydi zaten ya. Uzaktan bile bitirebiliriz orayı.
Bir baygın vardı işte. Aa, ne yapıyor la o?
Helal Mehmet. Kaç kişi var? Ya salmayalım da 6 kişi var daha, o yüzden iki takım var.
Vallahi bilmiyorum. Arabayı sis attılar. Dur bakayım. Bir baygın daha.
Mehmet oynuyor ya. Dur dur.
Kanka ben bakmıyorum oraya.
Bir tane kaldı. Bir tane. İki kişi bunlar sanırım.
Arkadan koşuyor.
Arkada.
Yo yo, bir tane değil. Birini bitirdim direkt. Bomba atayım mı?
Oynadım.
Oyna. Soldan son takım.
Atabilirsin. Ha, sağda evde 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 evde.
Tamam.
DBS var elinde. Oha! Burada iki kişi var abi. Gelmeyin. DBS'si var bir de.
Kapıyı bir kırayım bir saniye. Mami kanka boşuna rushlıyor. Safe'de değiller bak. Yani
Kanka siz ben bilerek arkada durdum ama keşke gitmeseydiniz.
ben Gülgül'ün peşinden gidiyorum.
Adamlar korkar.
Boost'u basıp çıkacağım buradan ya. Mehmet destekliyorum seni. Headshot var zaten onda. Arkaya çıkacak gibi. Aa, çıktı onda. Aldım arkadakini.
Abi ne DBS'ymiş ya.
Kanka arka geldi.
Arka geldi. Mami etme lan.
Demek istediğimi biz kanka keşke gitmeseydik oraya.
Ya ben Gülgil'in peşinden gidiyorum.
Keşke.
Gitmeyin diyorum da dinlemiyorlar ki beni.
Çünkü siz gittiniz de ben arkada durdum. Belki atarlar diye.
Şimdi öldük işte. Ölüyor bir de keşke diyor. Ah ah Gül ah.
Ah vallahi ah ya.
Baktım siz bayağı inmişsiniz, ben öyle geldim.
Ah.
Normalde
Özür dilerim.
Yok DBS patlattı beni ya. Tek at.
Kanka ağacın orada bomba filan atıyor.
kanka kit bitti geldim.
Hemen önümde. Çalıda falan. Öldü bu. Arka kanka.
Helal.
Gazdan gelecek. Aa, Mami gaz çok vuracak.
Kanka gaz çok vuruyor.
Gördüm sanki lan. Aşağıdaydı.
Öldü öldü öldü.
Biri öldü. Ha,
Bizi vuran öldü işte.
son bir.
Son bir. Aa Mami de düştü.
Kanka şu kiti basayım. Kayanın dibine girsene Mami.
Geliyor.
Gel kanka buraya. Mermi bitmiş lan çantada. Sıfır. Bunlardan alayım bari.
İyi oyun gitmedi ya.
Motor mu geliyor? Ha dışarıdan rüzgar <laughs> esiyormuş. Bu da burada bir yerde yatıyordur şimdi. Kanka safe'e geçelim direkt biz oynayalım oradan.
Hemen adrenalini basayım.
Yeter bu kadar mermi. Aha sol üstte bir yerde. Of!
Helal. Helal be.
Oy.
Oo 22 kill.
Oy. 22 kill 2794 hasar.
Çok sevdik.
O neymiş?
Yağlan o.
O neymiş ya? Artı 48 verdi.
Yani. Hasara bak be.
Mehmet'te 4 Mehmet'te var, 5 Mami'de var, 3 Gül'de var.
Allah'tan hasarlarımız iyi ha. Laf yemiyoruz.
9, 29, 31, 3 daha 34 kilo abi. Üf.